Haritada gösterilen yer şekillerinden hangisi yanlış verilmiştir deniliyor. A seçeneğinde tepe denilmiş. Tepe iç içe halkalardan oluşur. Bu şekilde gösterilir izohipslerde. Şekle baktığımız zaman o şekilde gösterilmiş. Bu doğru bir bilgidir. Çukurlukların olduğu yerler, çanakların olduğu yerler oklarla belirtilir. Biz bunun çukur olduğunu anlarız. Bundan dolayı şekilde baktığımız zaman çukur doğru gösterilmiştir diyebiliyoruz. Akarsuyun kaynak tarafına doğru izohipslerin girinti yaptığı yerler vadi bölgeleridir. Zaten akarsu varsa orasının vadi olduğunu söyleyebiliriz. Burada akarsuyun olduğu yer vadi olarak gösterilmiş. Bu bilgi doğrudur. Sırtların bulunduğu yerlerde ise yükseltinin azaldığı yöne doğru izohipslerin girinti yaptığını söyleyebiliriz. 0, mesela 20, 40 şeklinde söyleyecek olursak yükseltinin azaldığı yöne doğru izohipsler girinti yapıyorsa, yani şekilde görüldüğü gibi böyle bölgelere sırt diyebiliriz. Haliç'in olduğu yerde ise izohipslerin normalde akarsu ağzında olması lazım ve kaynak tarafına doğru kıvrılması lazım. Burada bir körfezin oluşması gerekir. Fakat şekilde öyle bir durum söz konusu olmadığı için doğru cevabımız E seçeneğidir. Renklendirme yöntemiyle yapılmış Türkiye fizik haritasında aşağıdaki yer şekillerinden hangisi yeşil renk ile gösterilir denilmiş. Ovaların yükseltisi farklı olabileceği için renkleri de farklıdır. Platolar için aynı şey, dağlar için aynı şeyi söyleyebiliriz. Volkanik alanlarda yükseltisine göre farklı renklerde gösterilir. Fakat deltaların bulunduğu yerler deniz kıyısı olmasından dolayı yeşil renkte gösterilir denilebilir. Doğru cevabımız C seçeneğidir. K, L ve M merkezleriyle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? K ve M merkezlerinde, K ve M merkezleri biri kuzey yarımkürede, diğeri güney yarımkürede aynı anda farklı mevsimler görülür denilmiş. Farklı yarımkürelerde oldukları için bu bilgi doğrudur. L ve M arasında 4 saatlik yerel saat farkı bulunur deniliyor. L ile M arasına baktığımız zaman biri 30 derece batı, diğeri 30 derece doğu. İkisinin arasında 60 meridyen fark vardır. 4 ile çarptığımız zaman 240 dakika buluruz ki 240 dakika aynı zamanda 4 saate eşittir. Bu bilgi doğrudur. L merkezi yıl boyunca gece gündüz süreleri eşittir denilmiş. L merkezi ekvatorda olduğu için gece gündüz daima eşittir. Bu bilgi de doğrudur.
21 Aralık'ta güneş ışınları en büyük açıyla M merkezine düşer deniliyor. M merkezinin bulunduğu yer 35 derece güney enlemi. Dolayısıyla diğerlerine göre baktığımız zaman 23 derece 27 dakika güney enlemine, yani Oğlak dönencesine diğerlerine göre daha yakın bir konumda bulunur. Bundan dolayı güneş ışınlarını diğerlerinden daha büyük açıyla alır denilebilir. Fakat K ve M'nin başlangıç meridyenine uzaklıkları aynıdır denilmiş. Bu bilgi yanlıştır. Çünkü meridyenleri aynı olmasına rağmen paralel dereceleri aynı olmadığı için ekvatordan kutuplara gidildikçe meridyenlerin arasındaki mesafenin azalmasından dolayı K ve M'nin başlangıç meridyenine uzaklığı aynı değildir. Doğru cevabımız B seçeneğidir. Türkiye haritasında numaralandırılan yerlerin hangisinde karstik araziye daha fazla rastlanır denilmiş. Türkiye'de karstik arazilerin, kalkerli arazilerin en yoğun olduğu bölge Mersin'in batısından başlayarak Mersin, Antalya, Isparta, Burdur, Denizli, Muğla çevreleri Türkiye'de karstik arazilerin en yaygın olduğu yerdir. Bundan dolayı doğru cevabımız C seçeneğidir. Tablodaki bilgilere bakılarak bilgilerinden hangilerine ulaşılır denilmiş. Birincil ekonomik faaliyette çalışanların sayısı deniliyor. Burada sayıyla ilgili bilgi verilmemiş, oran verilmiş. O yüzden bu ifade yanlıştır. Fransa'da çalışanların yarıdan fazlası, çünkü %61'i, evet o şekilde verilmiş. Üçüncül ekonomik sektörde çalışmaktadır deniliyor. Bu bilgi doğrudur. Irak'ta birincil sektörde çalışanların oranı %31. Türkiye'deki birincil ekonomik sektörde çalışanların oranından %23'ten daha fazladır denilmiş. Bu bilgi de doğrudur. Yani 2 ve 3 doğrudur. Yani D seçeneği doğrudur. Yukarıda özellikleri verilen iklim tipi aşağıdakilerden hangisidir deniliyor. En fazla yağış yaz aylarındadır. Sert karasal iklim olabilir, tundra iklimi olabilir, muson iklimi olabilir, savan iklimi yani subtropikal iklim olabilir. Oluşumunda devirli rüzgarların yani muson rüzgarlarının etkisi vardır diyorsa o zaman bu iklim tipi muson iklimidir. Yağış rejimi düzensizdir. Çünkü yaz mevsiminde yaz musonlarından dolayı bol miktarda yağış alır. Fakat kış mevsiminde yağış yok denecek kadar azdır. Doğru cevabımız D seçeneğidir.
Aşağıdakilerden hangisine bakılarak bir ülkenin sosyoekonomik yapısı hakkında yorum yapılamaz denilmiş. Çalışan nüfusun sektörel dağılımına baktığımız zaman tarımda çalışanların oranı ne kadar düşükse ülkenin o kadar gelişmiş olduğunu söyleyebiliriz. Nüfusun kentte yaşayanlarının oranı ne kadar fazlaysa o kadar gelişmiş olduğunu söyleyebiliriz. Nüfus artış hızının düşük olduğu yerlerde gelişme seviyesinin fazla olduğunu, eğitim seviyesinin yüksek olduğu yerlerde daha fazla gelişmişlik olduğunu söyleyebiliriz. Fakat aritmetik nüfus yoğunluğuna bakarak bir ülkenin gelişmiş veya gelişmemiş olduğunu söyleyemeyiz. Nüfus yoğunlukları bize ülkelerin gelişmişlikleri hakkında doğrudan bilgi vermez. Doğru cevabımız B seçeneğidir. Aşağıdaki toprak türlerinden hangisi Akdeniz iklim bölgesinde kalkerli araziler üzerinde yaygın olarak bulunur denilmiş. Burada verilen tanım terrarosa topraklarıyla ilgilidir. Alüvyal toprakların bulunduğu yer iklim bölgesiyle alakalı değildir. Akarsuyun biriktirdiği yerlerde görülür. Podzol topraklarının bulunduğu yerler iğne yapraklı ağaçlar, tayga ormanlarının tabanında görülür. Regosollerin bulunduğu yer yine taşınmış topraklardır. Alüvyal depolar üzerinde volkanik kumların bulunduğu yerlerde görülür. Hidromorfik topraklar ise bataklık alanlarında görülür. Bundan dolayı doğru cevabımız E seçeneğidir. Haritada numaralandırılmış yerlerden hangileri arasındaki yıllık ortalama sıcaklık farkları yukarıdakilerden farklı bir nedene dayanmaktadır denilmiş. Türkiye'de sıcaklık kıyılardan iç kesimlere doğru gidildikçe, deniz seviyesinden yükseklere çıkıldıkça değişmektedir. Türkiye'de kıyılardan iç kesimlere doğru sıcaklığın değişmesinin etkeni nemdir. Deniz seviyesinden yükseklere çıkıldıkça ise yükselti etkeninden dolayı sıcaklığın değiştiğini görürüz. Buna göre 1 ve 2 numaralı bölgeler arasında yükselti farkının olduğunu, nem farkının olduğunu söyleyebiliriz. Biri kıyıda, diğeri iç kesimde olmasından dolayı. 2 ve 3 numaralı bölgelere baktığımız zaman 2 ve 3 numaralı birisi kıyıda, diğeri iç kesimde olmasından dolayı ikisinin arasında hem yükselti farkı hem de nem farkı olduğunu söyleyebiliriz. 3 ve 4 numaralı bölgeler biri kıyıda, diğeri iç kesimde olmasından dolayı hem yükselti hem de nem farkı olduğunu söyleyebiliriz. 4 ve 5 numaralı bölgeler arasında ikisi de karasal fakat birinin 5 numaralı bölgenin daha yüksek olduğunu, bundan dolayı aralarında yükselti farkının olduğunu söyleyebiliriz. Fakat 1 ve 3 numaralı bölgeler arasında ikisi de kıyıda olmasından dolayı nem ve yükselti farkı yoktur. İkisinin arasında sıcaklık farkını oluşturan etken enlemdir. 1 numaralı bölge ekvatora daha yakın olduğu için sıcaklık değerleri daha yüksektir. Doğru cevabımız B seçeneğidir.
Haritada gösterilen alanların hangisinde demiryolu ağı diğerlerine göre daha azdır? Amerika Birleşik Devletleri'nde, Batı Avrupa'da, Hindistan'da ve Japonya'da demiryolu ağı oldukça sıktır. Fakat Amazon havzasında yerleşmeler olmadığı için, nüfus seyrek olduğu için demiryolu ağının fazla olması beklenmez, yoğun olması beklenmez. Doğru cevabımız E seçeneğidir. Yukarıda verilen kaynak çeşitlerinden hangilerinin su sıcaklığı daha fazladır denilmiş. Karstik kaynaklar ve artezyen kaynakların suları soğuktur. Fakat fay kaynakları ve gayzer kaynakları sıcak sulara sahiptir. Bundan dolayı doğru cevabımız 1 ve 3. Yani B seçeneği doğrudur. Aşağıda verilen göçlerden hangisine ait bir özellik verilmemiştir? Bilim, tıp ve teknolojinin gelişmesine katkı sağlayan kişilerin daha iyi ücret, çalışma ve yaşam koşulları nedeniyle gelişmiş ülkelere yaptığı göçlerdir denilmiş. Bu göçün ismi beyin göçüdür. Lozan Anlaşması ile Türkiye ile Yunanistan arasında gerçekleşen göçler mübadele, nüfus değişimi göçleridir. Coğrafi keşifler sonucunda keşfedilen kıtalara yapılan göçler yeni dünyaya olan göçler olarak söylenir. Savaş ve iç karışıklıklar nedeniyle Suriye ve Irak'tan Türkiye ile Avrupa'ya yapılan göçler mülteci göçleridir. Burada işçi göçleriyle ilgili herhangi bir bilgi verilmemiştir. Doğru cevabımız A seçeneğidir.